Bu kel kafasına fışkırttığım Siksok'ta viral olmak için ampulü ağzına soktu. Ama geri çıkartmak istediğinde bir türlü çıkartamadı. Asiktir ben ne yaptım diye korkudan altına sıçarak itfaiye çağırdı. Adamı öyle gören ekipler, ağzına sokacağına götüne soksan çıkarması daha kolay olurdu diyerek taşak geçtiler. Ampulü çıkarmak için verilen uğraşlar bir sike yaramayınca dal yarak doktora götürüldü. Elindeki aletle ağzını cart diye ikiye ayıran doktor sonunda ampulü çıkardı. İtfaiyelerin sözünü ciddiye alan adam sonraki videosunda ampulü götüne sokmak üzere hastaneden ayrıldı. Uçağın düşman ateşinden anası sikilince kurnaz pilot kendini dışarı attı. Paraşütle havada yarrak gibi süzülürken bile orospu çocukları ateş ediyordu. Bizim aklı taşağından daha büyük olan pilot hemen ölü taklidi yaptı. Tam o sırada kahpe dölü bir düşman uçağı geberdi mi bu pezevenk diye kontrol etmek için dibine kadar sokuldu. Bizimki şimdi siktim ananı orospu evladı diyerek götünün arasına sakladığı emaneti çıkardı. Dört kurşunu birden içine alan düşman pilotu ebesinin amını havada döne döne gördü. Bizimki ise tam sağlam aşağı inmişti ki düşman askerleri tarafından esir alındı. Ama taşşaktan yürüyemeyen bir kahraman olarak tarihe geçti. Bu kahpenin evladı rengini beğenmediği keçiyi adeta anasını sikercesine dövüyordu. Gariban keçinin sesini duyan komşusu, "Bıraksana hayvanı orospu çocuğu" diye uyarsa da adamı sikine takmayıp keçiyi dövmeye devam etti. Kafasına aldığı darbelerden dolayı deliren keçi, "Yeter ulan" diyerek boynuzlarını sapladı. Aldığı darbeyle taşşakları patlayan amın feryadı balkona kaçtı. Sonunda adamı köşeye sıkıştıran keçi, "Şimdi siktim ananı" diyerek balkondan aşağıya fırlattı. Sert bir şekilde düşen dal yarağın beli yamuldu. Adamı bulduğunda bu yarrağı yemiş diyerek keçiyi yakalayan polisler kessek mi siksek mi diye düşündükten sonra vicdan yaparak hayvanı daha iyi insanlara teslim ettiler. Hiç osura osura uyurken bir anda havada ebenizin amını tersten görerek uyandınız mı? Bunun sebebi gün içerisinde dertten kederden anası sikilen beyin hücrelerinizin siz uyurken de rahat bırakmayıp vücudunuza kalkamına koyduğum uyuma sinyallerini göndermesidir. Aniden gelen bu sinyallere karşı vücudunuz ne sik yapacağını bilemez ve sanki yüksek bir yerden düşüyormuşçasına uyanmanıza sebep olur.
Cumhurbaşkanına saldırı düzenlerseniz başarılı olabilir misiniz? Eğer cevabınız evetse, okuduğunuz mektebin amına koyayım. Bu arabanın üzerinde yirmi santimetre kalınlığında zırh kaplama ve her türlü kurşunu durdurabilen on üç santimetre sikinizin kalınlığında camlar bulunur. Kapıyı açmaya çalıştığınızda koldan güçlü bir elektrik şoku hayatınızı siker. Ayrıca düşman araçlarını yoldan çıkarmak için yağ salabilir. Aracın içi kimyasal saldırılara karşı tamamen kapatılabilir ve lastikler patlasa bile sikine takmadan yol almaya devam edebilir. Bunun yanında başkanın kan grubuyla aynı olan kan torbaları ve kendi oksijen kaynağı da araçta bulunur.
Bu meraklı dalyarak gibi uçağın acil kaçış kapısını açarsanız, tüm yolcuların yarrağı yiyeceğini düşünebilirsiniz. Ama bu kapılar uçuş esnasında siksen açılmaz. Çünkü uçak havadayken çok büyük basınç altındadır ve kapıyı açacak göt kimse de yoktur. Ama yine de böyle bir sik kafalılık yapıp açmaya çalışırsanız pilota uyarı gider. Hostes, kapıyı açmaya çalışan orospu çocuğu kim diyerek gelir ve herkese rezil olursunuz. İlk durakta uçaktan siktir edilirsiniz.
Bu iki amın evladı beleşe uçmak için tekerlek yuvasına girdi. Pilot hostese çakarken bizim dalyarakların olduğu yerde sıcaklık eksi altmış dereceye kadar düştü. Soğuktan siki aşağı donan müptezellerden birisi bir anda aşağı yuvarlandı ve hayatı sikildi. Diğeri ise tam siki tutacakken tekerlekten elini tuttu. Uçak inişe hazırlanırken yavşan nefesi götünde atıyordu. Sonunda sikerim lan böyle hayatı deyip kendini aşağı bıraktı. Orospu şans olan adam hemen hastaneye kaldırıldı ve kurtarıldı.